둘, 셋. Merhaba.
Jelibonlarım kanalımıza hoş geldiniz. Özellikle son zamanlarda inanılmaz derecede Koreli idollerin Türkiye etkileşimlerini görüyorum. Şu videoyu bile büyük bir heyecanla yaptım. Böyle güzel haberleri paylaşmak beni ve K-pop severleri ayrıca motive ediyor. Malum K-pop dinlediğimiz için linçlendiğimiz bir ülkede yaşıyoruz. Ünlü K-pop gruplarının birini ülkemizde güzelce ağırlasak, diğerlerinin de geleceklerini biliyorum. Son zamanlarda neler olmuş gelin beraber bakalım. Twice katıldığı canlı yayında Türkiye'den bahsetti ve Türk onslere selam söylediler.
터키에서 인사드립니다.
터키.
터키.
터키 하면 아이스크림이 또 유명하죠.
어, 맞아. Turkey once.
Pentagon üyesi Kino Türkçe çok tatlı bir şekilde seni seviyorum dedi.
Hi.
Seni seviyorum.
EXO üyesine sorulan Türkiye'nin başkentini bilmesi ve Baekhyun'un Türkiye'de çok K-pop sever var demesinden sonra Kai yayınlanan bir röportajda nerede performans sergilemek istersiniz sorusuna cevap olarak Türkiye dedi.
터키잖아요. 터키. 우카라.
우카라. 땡.
터키, 터키.
Benim de çok severek dinlediğim Monsta X grubu da ilk defa bir Türk dergisine röportaj verdiler. Pandemiden sonra da Türkiye'ye gelmek istediklerini söylediler. Ve son olarak bizim oğluşlar da katıldıkları konserde Türk bir fanın sorusuna cevap vermişlerdi. Hatta Korece tavşan ve Türkiye kelimesi birbirine çok benzediği için Jungkook'un tavşan derken ki telaffuzuyla ilgili konuşmuşlardı.
터키, 터키 소녀예요.
아, 발음이 발음이 안 좋아서.
얘가 토끼라 가지고.
아, 그러면 어떻게?
Bu kadar güzel olayın ardından sizlerin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Yakında K-pop konseri olabilir mi dersiniz? Sizler için son dönemdeki K-pop idollerinin Türkiye etkileşimlerini bir araya getirdim. Videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
처음에 토끼라 들어가지고. 터키, 터키. 처음에 토끼라 들어가지고. 터키, 터키.